Hoş geldiniz sevgili ikizlerler. Hemen Haziran ayında siz ikizleri neler bekliyor başlıyoruz. Bir adalet kartıyla açtık. Çok güzel bir giriş yaptık. Şuradan altlardan alacağım. Kupa şövalyesi, yıldız kartı. Oh oh, çok güzel gidiyoruz maşallah. Şimdi iki tane geldi. İkisini de açacağım. Bir saniye. Değnek yedili ters ve tılsım habercisi ters. Şöyle yapıyoruz. Güneşimiz ters geldi. Kılıç şövalyesi ters pozisyonda. Değnek ası yine ters. Şuradan alacağım. Değnek üçlüsü ve son bir tane alıyorum. Tılsım üçlüsü. Şimdi bu ay genelinde özellikle dikkat etmeniz gereken sağlık sorunu olarak psikolojik rahatsızlıklar, kas hastalıkları, kas kemiklerle ilgili hastalıklar, bir de beyin sinir sistemi ve kanserle ilgili, aynı zamanda alerjiyle ilgili hastalıklar. İlk haftanın sonu ikinci hafta dikkat etmek gerekiyor. Üçüncü hafta biraz halsiz, yorgun hissedebilirsiniz. Fiziksel performansınız düşük olabilir. Ee, bu biraz erkekler için yine cinsel e, sorunlara da işaret ediyor olabilir. Ama ay genelinde özellikle de ikinci hafta aslında psikolojik olarak bir sıkıntı veriyor. Yani böyle hiçbir şey sizin için, mutluluğunuz için yetmiyormuş gibi gelebilir size. Bu durumu kendi başınıza aşmayı ya öğrenmeli ya da belki de uzmandan destek almalısınız. Aksi halde burada hayatı kendi kendinize zehir ediyor olabilirsiniz. Şimdi bu ay özellikle ikizlere kariyer anlamında gelecek olursam çok güzel bir başlangıç yapıyorsunuz. Yani burada şu üç kartı gördüm, dedim ki wow. Şimdi adalet, kupa şövalyesi ve yıldız kartı. Ee, size şöyle bir şey söyleyebilirim. Uzun zamandır kariyerle ilgili neye niyet ediyorsanız, mesela diyelim bir iş yerinden ayrıldınız ve hakkınızı alamadınız. Haziran'ın ilk haftası bununla ilgili yasal bir dava açabilir, hakkınızı bir anda alabilirsiniz. Hayaliniz buysa. Diyelim kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Diyelim bir anda popüler olmak istiyorsunuz internette. Bunları başarabilirsiniz. Diyelim e, burada farz edelim ki bir iş yeri sizi geri çağırsın bekliyorsunuz. Veya diyelim hep istediğiniz hayalinizdeki bir iş yerinden teklif almak istiyorsunuz. Bunların hepsi olabilir.
Ee, sadece burada hayaliniz neyse size tavsiyem özellikle Mayıs'ın sonundan itibaren, yani zaten şu anda Mayıs'ın sonundayız. Hani şimdiden imgelemeye başlayın, gözünüzde canlandırmaya başlayın. Kariyerinizdeki hayaliniz neyse buna odaklanın. Çünkü ilk hafta bir de bakacaksınız ki zaten olmuş, zaten çekmişsiniz bu hayalinizi kendinize. Ve size yanlış yapanlar özellikle ilk hafta cezalandırılacak ya da sizin hakkınızda olumsuz bir algı oluşturulduysa daha önce geçmişte iş hayatında adınız temize çıkacak. Kariyerinizde lekelendiğiniz durumlar varsa burada haklılığınızı ön plana çıkaracaksınız ve artık size adil yaklaşılacak. Eskisi gibi ön yargılı davranılmayacak. İlk hafta çok güzel bir iş teklifi alabilirsiniz ve bu iş teklifiyle birlikte parlama, hızlı bir ilerleme, ünlenme, ün kazanma ya da gerçekten de çok başarılı olma şansına sahip olacaksınız. İlhamınız çok yerinde ve bu ilham, bu yaratıcılıkla siz çok çok iyi yerlere geleceksiniz ilk hafta. Sadece ilk haftanın sonunda, e, bir problem yaşayabilirsiniz. Özellikle burada ilk haftanın sonunda blöf yapmamaya, yalan söylememeye çok dikkat edin. Çünkü sizin küçük hesaplar yaptığınız bir konu var. Belki de işte bir tatile çıkmak istiyorsunuz, birkaç gün kaytarmak istiyorsunuz. İşte iş yerine diyeceksiniz ki ya ben çok hastayım. Sakın diyor böyle şeyler yapma. Yani bir blöf, bir yalan açığa çıkabilir ve sen zor duruma düşebilirsin. Veya kendinizi bir yere, yeni iş yerine kabul ettireceksiniz. Olduğunuzdan farklı göstermişsinizdir. Yani dediniz ki atıyorum İngilizce biliyorum dediniz. İşte yok şunu yapabiliyorum dediniz. Ee, ondan sonrasında diyor bu konuyla ilgili bilgisiz ya da tecrübesiz olduğun ortaya çıkabilir. Ve zor duruma düşebilirsin. O yüzden de hani, e, kötü bir duruma düşebilirsin. Bir de ilk haftanın sonunda sizdeki enerji biraz hani fı-, önünüze çıkan fırsatları iyi değerlendiremediğiniz ve göremediğiniz durumlarda olabilirsiniz. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci haftanın başında parasal bir sorunla, e, ikinci haftaya başlayabilirsiniz. Birazcık ekonomik gündemler sizi çok hani böyle rahatsız ediyor olacak. Çünkü burada maddi bir kayıp söz konusu. Hatta para çaldırmak, e, ya da işte para kaybetmek, cüzdan kaybetmek, bakın bunlara çok dikkat edin. İş yerinde kasanın eksik çıkması, hani böyle beklenmedik bir parasal kayıp, önemli oranda olmasa bile, e, hani değersiz bir miktarda olsa bile, önemsiz bir miktarda olsa bile dikkatsizlik sonucu bir para kaybı var ve bu sizi çok mutsuz edecek. Hatta belki de o temelinde, yani psikolojik probleminizin temelinde bu para kaybına bağlı da üzülebilirsiniz, endişe edebilirsiniz. Özellikle geçmişte mesela Sizin hakkınızda olumsuz bir yargı oluşturulduysa iş yerinde ve bir para kaybı yaşanırsa siz hani tekrar ah benden bilecekler, öf bıktım ya hep böyle oluyor ya da e, işte e, paramı çaldırdım ya da işte projemi çaldırdım hep böyle oluyor gibi bir hani olumsuz kanıya varabilirsiniz kendinizle ilgili. Özellikle ikinci hafta iki tane insanla da problem yaşayacaksınız. Bir tanesi Boğa, Başak, Oğlak, bir tanesi Koç, e, pardon Koç da olabilir ama Koç dediysem. Kova, Terazi, İkizler. Şimdi Kova, Terazi, İkizler enerjisinde olanla e, ikinci haftanın sonunda, diğeriyle ikinci haftanın başında ayrı ayrı tartışmalar yaşayabilirsiniz. Başında yaşayacağınız kişiyle parasal bir tartışma yaşayabilirsiniz. Diğeriyle iş yeriyle alakalı sorunlarla ilgili, yani ikinci haftanın sonunda Kova, Terazi, İkizlerle tartışacağınız konu daha çok egosal ya da iş yeriyle alakalı sorunlar olabilir. Bu durumlar sizin kariyer hayatınıza biraz gölge düşürecek. Yani bunlar ister istemez sizi olumsuz etkiliyor ve siz burada hatta e, iş kaybı yaşama durumuna kadar gidebilirsiniz bir anda. Yani hani çok mutsuz olacaksınız. İş yerinde bir bulanık durum, terk etmeyi düşünebilirsiniz iş yerini ya da bu insanlar sizi kötü duruma düşürebilir, mahcup duruma düşürebilir. Özellikle öfke kontrol sorunlarınız varsa çok dikkat edin. Çünkü bu insanlar sizin çok üstünüze gelebilirler iş yerinde ve kötü bir duruma düşmenize, hani işte bana saldırıyordu gibi bir açıklamayla gelebilirler. Kötü duruma düşmenize sebep olabilirler. Yani profesyonel olmayan görüntülere sebep olabilirler sizinle ilgili. Dikkat edin. Şimdi üçüncü hafta biraz daha özellikle bir işle ilgili başlangıç yapacağınız ama henüz hazır olmadığınız bir hafta. Aslında şöyle söyleyebilirim. O hafta yeni bir başlangıç yapmasanız daha iyi olur sizin için. Üçüncü hafta, Haziran'ın üçüncü haftası. Çünkü e, burada şöyle bir durum var. Bir maddi kayıp var ve enerjisel anlamda da siz kendinizi yeterli hissetmiyorsunuz. Ama bütün bunlara rağmen sanki bir şeylere başlamak istiyorsunuz, yalan yanlış da olsa. Şimdi bu başlayacağınız şey sizin için enerjiniz ve maddi durumunuz eksik olduğu için hatalı bir başlangıç olacak ve planlarınız bir anda yıkıma uğrayabilir. Ya da bir yolculuğa gideceksiniz, ertelenebilir, yaratıcılığınız engellenebilir, gecikmeler çıkabilir, verimsiz olabilir geri dönüşler. Ama bakın üçüncü haftanın ilk üç günü yapmayın. İlk üç gününden sonra, yani diyelim üçüncü haftanın işte çarşamba gününden itibaren pazartesi, salı, çarşamba yapmayın. Perşembe, cuma, cumartesi bugünlerde yapacağınız girişimler çok daha önü açık olacak.
Yani sadece ilk birkaç gün, ilk bir ila üç gün arası hiçbir şey yapmamaya dikkat edin. Yeni bir girişimde bulunmayın. Aksi halde yıkıma uğrayacak. Çünkü enerjisel anlamda da siz yeterli hissetmiyorsunuz, peşinden koşamayacaksınız ya da yeterli çabayı gösteremeyeceksiniz, yeterli yaratıcılığı gösteremeyeceksiniz. Ama üçüncü haftanın sonunda ciddi şekilde size destek olacak bir insan var. Bu insanla hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Çok güçlü birisi. Hatta ticari anlamda yardımcı ve destek olacak bir tüccar olabilir, başarılı bir iş insanı olabilir, bir ortaklık ya da yardım teklifi gelebilir. Ve üçüncü haftanın sonu dördüncü hafta bu insanla birlikte gireceğiniz bir grupta çok dikkat çekeceksiniz. Bu böyle bir iş ortamı, cemiyet, işte bir, e, sivil toplum kuruluşu, e, bir örgüt, işle ilgili bir, e, işte topluluk, bunların hepsi olabilir. Ve bu topluluğun içinde öyle başarılı görüneceksiniz ki insanlar sizinle ortaklık kurmak isteyecek, ekip çalışması yapmak isteyecek ve burada daha çok hani geleceğe yönelik sağlam adımlarla bolluk, başarı ve bereketi getirecek bir şeylere başlayacaksınız artık. Aşk hayatı ile ilgili sevgili ikizlerlere neler var? Şimdi biraz aşk hayatına geçmek istiyorum. Aşk hayatınızda sevgili ikizlerler, kova, balık, akrep, yengeç ve boğa, başak, oğlak, terazi, bu enerjiler var. Çok farklı kişiler de var. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi size bu ay şöyle diyebilirim. Sanki üç farklı kişi var. <laughs> Eğer aşk hayatınızda tek kişi varsa bu anlatacaklarımı o tek kişiyle ilgili bir hikaye olarak da alabilirsiniz. Biraz öyle de yormaya çalışacağım. Ama sanki burada bakın üçlü kartlar da çok, üçlü bir durum var. Yani şöyle ki tılsım üçlü, değnek üçlü ay sonunda. Hani sanki sizin bu üç kişiyle de görüşmeleriniz var. Size öyle anlatayım. Evliyseniz de bekarsanız da. Ee, şöyle bir durum olabilir. Şimdi ilk hafta gerçekten de siz kendinize artık haklı sebeplerle diyeceksiniz ki ben bana adil davranılmasını hak ediyorum. Gerçek bir romantizm hak ediyorum ve bir, e, belki de hiç ummadığınız bir ortamda, hani böyle hak, hukuk, adalet aradığınız, mahkemelik olduğunuz bir ortamda ya da hiç ummadığınız bir iş ortamı, sosyal ortamda bir romantiğin size bakışlarından çok etkileneceksiniz ve ondan hemen bir davet alacaksınız. Çok enteresan bir şey verdi bekarlara. Yani şöyle bir durum var. Birisi gelip size resmen yağ çekiyor. <laughs> Öyle güzel iltifatlarda bulunuyor ki ve diyor ki sen bunları hak ediyorsun. Bunlar iltifat değil. Ve burada güzel bir romantik davet alıyorsunuz. Bu insanla işte böyle doğum günü vesaire gibi bir yerde de tanışabilirsiniz. Çağrıldığınız bir davette, etkinlikte.
Ve o ortamda inanılmaz parlıyorsunuz. Işığınıza pek çok kişi çekiliyor. Ama siz aslında ilk hafta bu kişiyle bir kahve içiyorsunuz ya da bir buluşma, bir date yaşanıyor. Balık, akrep, yengeç olabilir. Çok romantik, çok olgun birisi değil ama çok şair ruhlu, e, ve sizi böyle, sizin hakkınızda şiirler yazabilir, çok romantik konuşmalar yapabilir. Öyle birisi, el üstünde tutacak birisi. Ama bu kişi, özellikle de şunu söyleyeyim, bir hayaliniz var sizin. Yani hayaliniz belki de birinin gözünde yıldız olmak ya da tam hayalinizdeki gibi bir tipe bulmak mesela belki bazılarınız için. Sizin istediğiniz bir kriter var mesela bir erkekte ya da bir kadında. Bunu bulmak istiyorsunuz. İşte diyor ilk hafta ayın özellikle de on yedisine kadar çok şanslısın. Tam hayalindeki gibi birini bulacaksın. Hatta belki de birine platonik aşıksınız. Ondan ilgi göreceksiniz. Bu da olabilir. Yani ulaşamam diye düşündüğünüz birisinden ilgi göreceksiniz. Şimdi ilk haftanın sonunda yaşanacak olumsuz bir durum var. Burada bir hesabı yanlış yapıyorsunuz. Mesela diyelim belki de sizin hayatınızda biri vardı ya da birisiyle tam ayrılamamıştınız. O esnada bu kişiyle görüşmüşsünüz. İlk hafta <laughs> bahsettiğim kişiyle. Ve bir kötü duruma ya da mahcup duruma düşme durumunuz var. Bu ya eskisine ya yenisine. O yüzden dikkat edin. Ya da kendiniz hakkında bilgiler verirken dürüst davranmaya dikkat edin. Çünkü bir blöf yapabilirsiniz, bir yalan söyleyebilirsiniz ve bu, bu çok hoşlandığınız kişiyle tam işler ilerken, ilerlerken açığa çıkabilir ve çok mahcup duruma da, kötü duruma da düşebilirsiniz. Dikkat edin. Şimdi ilk hafta böyle. İkinci hafta bir insan geliyor. Bence bu başka birisi. Çünkü bu böyle boğa, başak, oğlak enerjisinde bir insan. Ve bu kişi sizi aşağılayarak sizin üstünüzde hileyle egemenlik kurmaya çalışıyor. Şimdi burada bu insanın maddi bazı sorunları ve sıkıntıları var. Siz bu insanın gelişiyle birlikte hayattan zevk alamamaya başlıyorsunuz. Bir anda bütün psikolojiniz yere çöküyor. Nedeni de birazcık bu insanın bence ya öfke kontrol sorunu var ya gerçekleri göremiyor, tahammülsüz, sabırsız ve siz, size sıkıntılar yaşatıyor, öyle söyleyeyim. Bence bu ilk haftakiyle aynı kişi değil ama bazılarınız için belki de ilk haftaki kişi değişip bu hale gelecek. O da olabilir. Tek bir kişiyle görüşen varsa ilk haftaki kişi belki de bu hale dönüşecek. İkinci hafta değişmeye başlayacak. Maddi bazı sorunları var. Sizin üstünüzde egemenlik kurmaya çalışacak. Bazı şeyleri size dayatmak isteyecek. Siz kızacaksınız. Ee, ben hayal kurmuşum, o düşündüğüm gibi biri çıkmadı diye düşüneceksiniz.
Bir kavga tartışma çıkacak ikinci haftanın sonunda. Hatta ikinci haftanın sonunda kavga tartışma çıkması sizin birazcık artık sabırsız bir hale gelmenizden, tahammül edememenizden kaynaklanabilir ve siz patlayabilirsiniz bu sefer. Burada belki bazılarınız için üçüncü bir kişi de olabilir. Üçüncü bir kişi varsa eğer sizin gibi hava grubundan kova, terazi, ikizler, bu kişiyle de kavga ve tartışma yaşayabilirsiniz. Mesela geçmişten birisi vardır, döner ama siz bu kişiye dersiniz ki hayır ben seni istemiyorum veya artık benim hayatımda bir başkası var. Bu kişi gerçeklere tahammül edemeyecek, kavga çıkaracak. Bunu da söylüyor. Yani eğer ki bu senaryonun içinde evet Rengin üçüncü birisi daha var, geçmişten dönebilir veya evet ben başkasıyla da görüşüyorum gelebilir ama ben ona başkasıylayım dersem evet olay çıkarabilir diyorsanız bu o olabilir. Çünkü burada ikinci hafta full kavgalı tartışmalı bir durum var ve iki farklı kişiyle de olabilir bu durum. O yüzden burada hatta sizin moraliniz epey bir bozulabilir. Hani hayat enerjinizi söndürebilirler bu insanlar. Dikkat edin. Çünkü her ikisi de başarısız, her ikisi de kendi hayal kırıklığını size yansıtıyor ya da sizi suçluyor. Mesela siz belki bu iki vatandaşı da seçmediniz, bunlar sizi suçluyor. Halbuki burada güneş olan sizmişsiniz. Belki sizin enerjinizi alıyorlardı da mutlu oluyorlardı. Ama siz bunu fark edemediğiniz için rahatsız olacaksınız psikolojik anlamda. Ve bu kişilerle de ilişkiniz komple bozulacak, bitecek. Hatta terk etme, terk edilme durumları yaşanabilir. Şimdi üçüncü hafta pek olumlu bir hafta değil. Hatta burada bir buluşma ertelenebilir. Üçüncü haftanın başı özellikle. Sonu o kadar şey değil, rahatsız edici değil. Başı sorunlu. Üçüncü haftanın başında sizin bir buluşmanız ya da bir date'e çıkacaksınız, biriyle görüşeceksiniz, ertelenebilir. Dikkat edin. Çünkü burada yanlış bir başlangıç var. Buradaki yanlış başlangıcın sebebi birazcık da şu olacak. Siz sanki birileriyle görüşmeye devam ediyorsunuz. Yani sosyal anlamda açıksınız. Ya ortamlara katılıyorsunuz ve bu kişilerle görüşmeye devam ediyorsunuz. Ya sosyal mecralardasınız ve yazışmaya devam ediyorsunuz. Öyle olunca ortam kalabalık oluyor. Ve yeterli enerjiyi bulup da bir tanesine odaklanıp o buluşması, hani olması gereken buluşmayı gerçekleştiremiyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Ve burada e, bir şekilde de başarısızlık oluyor. Yani siz birisine soğuk olmaması gerektiği gibi e, yok ben gelemem, görüşemem falan gibi davranıyorsunuz ama üçüncü haftanın sonunda Bence bunlar iki farklı kişi ise, üç farklı kişi ise de hepsiyle görüşme var. Üçüncü haftanın sonu ve dördüncü hafta bu kişilerin hepsiyle görüşmeye başlıyorsunuz. Ya da bu kişiler tek birisi ise bu sefer de şunu söyleyebilirim. Bir barışma var ve sağlam adımlarla ciddi bir ilişkiye doğru ilerleme var ki bence bu adımı seçin çünkü bu sizin daha hayrınıza olacak. Ama ben burada biraz kalabalık bir aşk hayatı <laughs> görüyorum, onu da söyleyeyim. <laughs> Biraz fazla kalabalık burası sevgili ikizlerler. Bu ay bir rahatlama sürecine girebilirsiniz. Odak noktanıza dikkat edin. Kendinizi odağınıza alın. Bir iletişim kurma isteği var burada. Bir insan sizinle gerçekten iletişime geçmek isteyecek. Ve burada aklınızdaki kişi diyor ki evet benim hatamdı ama seni suçladım. Bakın ne, demin de demiştim. Burada sizi suçluyor birisi. Ama biliyor ki bu kendi hatasıymış zaten. Ve burada aklınızdaki kişi diyor ki hayatınızda her zaman bazı şeylerin neden olduğunu anlayamazsınız ama her zaman her şey daha yüksek bir amaca hizmet eder. Aramızdaki bu karmaşadan yakında senin hayatına güzel bir sürpriz akacak dedi. Ve dileklerin kabul oldu. Senin sevdiğin kişi değişti. Sana kötü davranıyordu, bencildi, soğuktu. Ayrı kaldığınız süreçte düşüncelerini sıraladı ve problemlerini çözdü. Şimdi liderliği ele alacak, ee, sana, seninle iletişim kuracak ve bir aşk açıklamasıyla gelecek sana. Bunu kabul et çünkü bu sana evrenin bir hediyesi dedi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.